Hazırlanın. 12 bin yıl öncesine, tarihin sıfır noktasına yolculuk ediyoruz. Şanlıurfa'nın 15 kilometre uzağındaki Örencik köyünde milattan önce 10 binli yıllarda inşa edildiği bilinen ve tarihteki en eski ibadet merkezi olan Göbekli Tepe'ye gidiyoruz. İnşa edildikten 1000 yıl sonra üstü kapatılan ve ta ki 1983 yılında tarlasını süren bir çiftçinin toprak altında oymalı bir taş bulmasıyla başlayan fakat o dönemde nedeni bilinmeyen şekilde hafife alınan ve fazla önemsenmeyen bu bulgunun önemi 12 yıl sonra ancak 1995'te anlaşıldı ve o yıldan günümüze kadar arkeoloji